Merhaba arkadaşlar, altı Ocak Cumartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumu, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat on beş Türkiye Süper Ligi Başakşehir Adana Demirspor maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada Trabzonspor'la bir bir berabere kalmış. Sivasspor'u üç bir, Hatayspor'u bir sıfır, Şanlıurfaspor'u iki sıfır yenip Rizespor'u üç iki kaybetmişti. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda Antalyaspor'u iki bir yenmiş, Gaziantep'le iki iki berabere kalmıştı. Galatasaray üç bir, Samsunspor'u üç iki kaybedip Kayserispor'la bir bir berabere kalmıştı. Başakşehir ile Adana Demirspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. Saat yirmi Portekiz Ligi Arouca Benfica maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arouca oynadığı en son karşılaşmada Estrela'yı dört bir, Gil Vicente'yi üç sıfır yenip Rio Ave ile iki iki berabere kalmıştı. Boavista'yı dört sıfır ve kendi evinde Boavista'yı üç iki mağlup etmişti. Benfica'nın form durumuna baktığımızda Famalicão'yu üç sıfır, A V S'yi dört bir, Braga'yı bir sıfır, Salzburg'u üç bir yenmiş, Farense ile bir berabere kalmıştı. Arouca ile Benfica arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça